Merhaba arkadaşlar. Yine bir evrim iddiasına cevap vereceğiz. YouTube'da gezinirken bulduğum enteresan, ilginç, komik ve bilim dışı bir videoyu cevaplamaya çalışacağım. Yani biraz inceledim bu videonun sahibi kimdir diye, yani kim çekmiş, kim yapmış diye. Karşıma dünyaca ünlü televizyon kanalı Discovery Channel ve B B C çıktı. Yani bu duruma tabii ki şaşırmadım. Çünkü videonun içeriğini görünce siz de neden şaşırmadığımı anlayacaksınız. Neyse, başlatalım şu videoyu.
Uzmanlara göre suyu buraya asteroidler veya kuyruklu yıldızlar getirdi.
Evet, dünyamıza gelen su kuyruklu yıldızlarla dünyamıza çarptı ve sular oluştu. Bu bilinen bir gerçek zaten. Devam ediyoruz.
Su kimyasallarla ve organik bileşiklerle çalkalanıyordu.
Bu bir kere uydurma. Suda organik bileşenler ya da organik moleküller diye bir şey yok. Suda su molekülleri vardır. Onun dışında başka bir molekül olmaz. Her molekül kendi fizik yasasına göre kendi e, bulunduğu yerdedir. Yani toprak molekülü topraktadır. Su molekülü sudadır. Havanın molekülü havadadır. Organik moleküller vardı demesi, yani zaten protein oluşmuş, ondan sonra D N A oluşmuş, hücrenin oluşmasını bekliyorlar gibi anlatıyor. Yani buradan onu anlayın diye söylüyorum. Devam.
Şimşek bu kimyasal çorbaya doğru yerde ve doğru zamanda düştü.
Şimşek. Yani e, canlılığı, cansızlığı canlandıran etken olarak şimşeği ortaya koyuyorlar. Yani şimşek çarptığı zaman canlanıyorsun. Cansız bir madde canlı hale geliyor diye düşünüyorlar. Yani bu çok ilkel bir düşünce. Ya sen koskoca yani Discovery Channel'ın bir yedeğisin, bir kanalısın. İsmini hatırlamıyorum şu anda. Yani böyle basit masal gibi bir video yapıyorsun ve insanları kandırmaya çalışıyorsun. Yani ünlü bir kanal olmanın sebebiyle ne söylesek yerler diyorsunuz yani. Mantık bu. Mantık yok da. Neyse. Devam edelim.
Milyarlarca voltluk elektrik beklenmedik olasılıklarla dolu bir zinciri tetikledi.
Milyarlarca voltluk elektrik olasılıkları tetikledi. Yani tesadüfleri, şans, tesadüf. Yani burada bir bilinç yok diyor. Öyle kafasına göre bir şekilde oldu diyor. Yani yıldırımın denize çarpmasıyla o denizde var olduğunu iddia ettikleri organik moleküller birleşmiş. Yani parçalanmamış ve birleşmiş. İddia edilen şey bu. Yani yıldırım onları parçalamamış, onları birleştirmiş. Yani bilimin bu kadar aşağılandığı bir videoyu izliyoruz arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Bir de bunlar ünlü kanallar yani. Devam.
Kimyasal maddelerin atomları kusursuz bir dizilime katıldı ve bir genetik materyal yığını oluşturdu.
Yine yanlış, yine yalan dolu ifadeler. Hiçbir atom yıldırımlarla birleşmez. Yani yıldırımın gücü yetmez iki atom birbirine birleştirmeye. Yani atomların birbiriyle birleşebilmesi için evrenin yaratılmasındaki Big Bang patlaması var ya arkadaşlar. Onun ayarında bir güç lazım. Onun dışında hiçbir atom birleşemez. Bilimsel bir gerçek bu. Bunun dışında da hiçbir protein, hiçbir amino asit yıldırımla birleşmez. Yani yıldırım etkisiyle böyle bir şey olmaz. Bu kontrollü bir e, yıldırım değil. Milyarlarca voltluk olduğunu kendisi söylüyor. Yani böyle bir voltla hiçbir canlıyı bırak, yani dağa çarpsa dağ yarılır yani o derece. Devam.
Bu kırılgan genlerin zor doğa koşullarında hiç şansı yok. Şans faktörü tekrar devreye giriyor.
Gördüğünüz gibi şans. Şans. Bilimde şans diye bir şey var mı? Yok. Bilimde ne var? Kanıt var. İspat var. Akıl var. Kesin bilgi var. Gözlem var. Deney var. Burada ne var? Şans var. Yani şans da böyle olduğunu düşünüyoruz diyor. Biz bunu iddia ediyoruz diyor. Böyle olduğuna inanıyoruz diyor. İşte evrim bu yüzden inançtır. Şans olduğuna inanıyorlar. Tesadüf, olasılık. E, tesadüf deyince de kızıyorlar. E, kendileri söylüyor işte bunlar. Sizin o inandığınız evrimci bilim adamları değil mi bunlar? Ya da onların adamları. Şans diyor işte, açıkça şans diyor. Ya şansa yaşamışız, şansa yaşıyoruz. Şansa oluştuk. Yani izahlar bunlar. Ne kadar basit ve ilkel ya. Devam.
Yağlı maddelerden oluşan bir damla tek bir zinciri sararak ilk hücreyi meydana getiriyor.
Bakın yine bilim dışı bir açıklama daha geliyor. Yani eğer bunları bilim adamı denen kişiler söyleyip de bu videoyu yapmışlarsa çok yazık. Çok çok yazık. Bir de bunları okullarda öğretiyorlar. Yani gerçek bilim yok ortada. Saçma sapan bir ideolojiyi anlatıp duruyorlar bütün dünyaya. İnsanlarda evrim var sanıyor. Sürekli tekrar ettikleri için, bir de okullarda kitap bastıkları için adam bir şey olduğunu sanıyor. Yok bir şey. Yalan, büyük bir yalan bu.
Bir kere yağ ne zaman oluştu? Yağ molekülü hücreyi sardı diyorsun. Yağ nasıl oluştu? Bundan bahsetti mi? Bahsetmedi. Protein nasıl oluştu bahsetti mi? Bahsetmedi. Organik moleküller var dedi. Milyarlarca dolu dedi her tarafta dedi. Bunların nasıl meydana çıktığından bahsetti mi? Bahsetmedi. Şimdi bu yağ meselesine gelelim. Arkadaşlar yağ e, fosillerle elde edilen bir şeydir. Yani canlılar olur. O canlılar ölür. Öldükten sonra işte üzerinden yüz milyon sene geçer. iki yüz milyon, üç yüz milyon sene geçer. Biyolojik olarak artık e, canlının kemikleri, biyolojisi, fizyolojisi ne varsa hepsi yağ dönüşür toprakta. Yağ bu şekilde ortaya çıkıyor. Başka türlü yağ ortaya çıkmaz. Yani kendi kendine şansı oluştu diyorsa zaten o der onu. Onu diyorlar zaten. Yani bir hayal dünyası olarak sürekli bunu söylüyorlar. Her şey kendi kendine ortaya çıktı diyor. Adam cevap veremiyor çünkü. Ama bilimsel açıklamasına göre yağ fosil yakıtıdır ve fosil olduğu zaman yağ olur. Şu an gösterdiği atmosfer bize dört milyar yıl öncesini gösteriyorlar misal olarak. O zaman canlı bile yok. O zaman bu yağ nasıl oluştu? E, tamamen palavra, uyduruyorlar. Ayrıca hücreyi de hemen oluşturdular gördüğünüz. Yani hiç öyle bilim olacak, işte D N A'sı olacak, R N A'sı olacak, proteini birbirine tutacak, sağ elli sol elli olacak, peptit bağı olacak, işte üç D katlanması olacak. Bunlar hiç önemli değil. Oldu mu? Oldu kardeşim. Nasıl oldu? Orasını boş ver. Böyle bilim olmaz. Yani evrimcilerin bu mantığı kurduğu sürece bir aldatmaca içinde oldukları ya da e, konuyu bilmedikleri, geçiştirdikleri çok ortada. Yani gelip de bize bilimden bahsediyoruz, biz bilimsel kanalız, büyük ünlü kanalız diye konuşmasınlar. Burada gördüğümüz tamamen sallamasyon, uydurma, yalan. Yani buna bir bilim insanının, objektif, objektif, akıllı bir bilim insanının evet haklı demesi imkansız ya. Ya öyle bir şey yok. Bir kere hücre kendi kendine oluşmaz. Çünkü hücre proteinlerden oluşur. Hücre zarı bile proteinlerden oluşuyor. Ayrıca proteinler de hücreyle oluşuyor. Yani ikisi aynı anda olmadan hiçbir şey oluşmaz. D N A proteinden oluşuyor. R N A proteinden oluşuyor. Sitoplazma, koful, mitokondri, ribozom, e, hücrenin içinde bulunan bütün organellerin hepsi proteinden oluşuyor. E, protein nasıl oluşuyor? O da hücrenin içinde oluşabiliyor. E, hücrenin dışında protein oluşamaz. İmkanı yok. Ribozom oluşturur e, proteini. O da hücrenin içindedir.
Sen ribozom nasıl oluştu söylemeden direkt hücreyi oluşturmuşsun. Yani böyle hokus pokusla oluşuyor. Ama evrim kafasına göre bu. Şans oluşuyor diyor adam. Zaten kendi söylüyor. Şans. Yani bu, bunun bir inanç olduğunu buradan görebiliyoruz.
Şimdi genlerin mesajları ve kimyasal talimatları ilettiklerini biliyoruz. Üç buçuk milyar yıl önce olağan dışı bir şey yaptılar. Kendilerini ve hücreyi kopyalayarak mükemmel bir klon yarattılar.
Bu da büyük bir yalan. Çünkü hiçbir hücreye kendi kendini kopyalayamaz. Hiçbir molekül kendi kendini kopyalayamaz. Böyle bir özellikleri yok. Hücre sadece organizma içinde olursa kendini kopyalayabiliyor. Bir organizmaya bağlı olması lazım yaşaması için. O zaman çoğalabiliyor. Bunun dışında kendi kendini kopyalaması imkansız. Çünkü böyle bir özelliği yok. Yani tek başınaysa salt doğada. Zaten yaşamasının imkanı yok. Yaşayamaz. Ayrıca kopyalamayı hücre yapmaz, D N A yapar. Yani burada da yanlış bilgi veriyorlar.
Bu